Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yaz geldi, feracelerimizi giyindik. Sizler de inşallah giymişsinizdir. <laughs> Gerçi siyah çeken bir renk. Yazın çok tercih etmemek lazım. Ben de nadiren giyiniyorum. Böyle canım ferace giymek istediğinde bu feracemi giyiniyorum. Zaten çok fazla ferace giyinen birisi değilim. Ama feracenin de böyle bir asaleti var ya. Kadınlara da çok yakıştırıyorum. Ama yine de siyah renk biraz böyle kapatan bir renk olduğu için çok fazla tercih etmemek gerekiyor. Efendim bugün dini obsesyon ve takıntı üzerine konuşacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Din yani İslam dini insan ruhuna huzur veren, hayatı anlamlandıran ve bireyi iyileştiren ilahi bir rehberdir. Ancak dinin özünden kopuk, yalnızca şekle ve kurallara indirgenen bir anlayış bireyin ruhsal dünyasında ciddi problemlere sebep olabiliyor. Özellikle ibadetlerde aşırı titizlik, şüphecilik, mükemmelliyetçilik, zamanla obsesyon yani halk arasında bilinen adıyla vesvese halini alabiliyor. Bu durum kişinin maneviyatını güçlendirmek yerine zayıflatıyor. Ruhsal yorgunluk, huzursuzluk, yetersizlik ve ibadetlerden, belki de dinden soğuma, uzaklaşma gibi problemlere sebep oluyor. İzleyenler de şöyle düşünmesin. Ya bak görüyor musun İslam dini insanları ne hale getiriyor? İşte böyle obsesif, takıntılı birine dönüştürüyor diye. Ben aslında böyle bir yerden konuşmuyorum kesinlikle. Aksine din insanı sıradanlığından, o maddenin basitliğinden, yüzeyselliğinden alır, insani değerlerin zirvesine çıkarır. İnsanı maddi dar kalıplardan çıkarıp ruhun geniş ufuklarına yükseltir. Ne var ki dar görüşlü, kalıplaşmış ve daraltılmış din yorumları belki de insanları bu hale getiriyor. İnsanları hasta eden şey bizatihi dinin kendisi değil, dini sadece ibadete indirgeyen bir dindarlık anlayışıdır. Örneğin abdest almayı ele alalım. Bir kısmımız temel dini bilgilerini ailesinden alır. Bir kısmı da yani benim gibi Kur'an kursu geçmişi olan kişiler de Kur'an kursunda hocalarından öğrenir. Ve bize genel olarak ne öğretilir? Abdestin teknikleri öğretilir. Yani abdestin anlamı öğretilmez, abdestin hikmeti öğretilmez. Abdestin nasıl alınacağına dair bilgiler verilir. Hatta bir tane namaz hocası denilen bir şey elinize verirler. Siz de orada şekillere bakarsınız ya da ezberlersiniz. Ertesi gün hocaya onun ezberini verirsiniz. Bu şekilde bir usul vardır. Abdest alınırken de belli noktalar özellikle çok abartılıyor. İşte elini şöyle yıkayacaksın, ayağını şöyle yıkayacaksın. Özellikle başı meshederken işte böyle saç bitiminden tutacaksın, şöyle yapacaksın. Böyle ancak bu şekilde başını meshetmiş oluyorsun. Ağzına şu kadar su vereceksin, burnuna şu kadar su vereceksin. Yani ihtilaflar üzerinden anlatılan bir din. Abdest teknik boyutuyla anlatıldığında bir bakıyorsunuz ki işte çocuklarda, gençlerde ya da yetişkinlerde bazı takıntılar gelişmiş. Defalarca abdest alıyor. Acaba abdestim oldu mu, olmadı mı? Acaba Allah kabul etti mi, etmedi mi? Ya günah işlediysem, ya farkında olmadan günaha girdiysem? Çünkü abdesti eksik aldığını düşünüyor. Abdestinden şüphe duyduğu için namazının da kabul olmayacağını düşünüyor. Namazının kabul olmadığını düşününce de bu kez de bilerek veya bilmeyerek günaha girdiğini düşünüyor.
Abdest olmasa namazının da kabul olmayacağını düşünüyor ve aslında burada şöyle de bir tehlike de var. Bu tür şüpheler aslında haşa Allah yerine düşünmeye başlamaktır. Nesai'de geçen bir hadis var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Aşırılıktan kaçının, sizden önceki kavimleri aşırılıkları helak etti. İnsan sadece görevini yapar, abdestini alır ancak kabul edip etmemesi Allah Teala'ya bırakılır. Asıl olan ibadetin özünü anlamak, özünü kavramak ve samimiyetle onu yapmaya çabalamaktır. Allah acaba abdestimi kabul etti mi, etmedi mi? Acaba namazım oldu mu, olmadı mı? Günaha girip girmemekle ilgili şüphe, ibadetlerin kabul olmayacağına dair endişe, cehenneme gitme korkusu, aşırı derecede ibadet, dua, zikir, tövbe, bu davranışları mükemmel olduğuna ikna olana kadar tekrar etme. Tam yapıp yapmadığından emin olmak ya da günahkar olup olmadığını ya da cehenneme gidip gitmeyeceğini netleştirmek için hocalara sorma veya bu tür hususları hocalara teyit ettirme. Örneğin namaz kılıyorsun ve namaz kılarken birisinin seni seyrettiğini düşün. İşte bu hocan olabilir veya ailenden birisi olabilir. Ve namazını bitirdikten sonra o kişi sana diyor ki senin namazın kabul olmadı. Bu hakikaten son derece obsesyon oluşturan, takıntı oluşturan bir şey. Ya benim namazım acaba olmadı mı? Neyi eksik yaptım? İşte diyor elini yanlış bağladın. Elini aslında şöyle bağlaman gerekirdi. İşte Hanefi mezhebinde şöyle, işte Şafilerde de ben özellikle Kur'an kursundayken <laughs> Doğuları biliyorsunuz Şafiler, gerçi ben Hanefiyim. İşte şöyle 3 tane parmak gösterirlerdi. Şuradan bağlardın, şöyle tuttururlardı. O da burada tutman gerekiyor. Hanefilerde de şurada tutman gerekiyor. Özellikle namaz kılacağın zaman iki ayağının arasında 4 tane parmak olması gerekiyor. 4 parmak kadar boşluk olması gerekiyor. Yani 3 parmak olduğunda olmuyor mu yani? İşte 4 parmak olmak zorunda. İşte o el göbeğin altında mı olacak, göbeğin üstünde mi olacak, göğsün üstünde mi olacak? Öyle miydi, böyle miydi derken evham tetikleniyor. Elini yanlış bağladığını düşündüğü için namazının kabul olmadığını düşünüyor ve tekrar namaz kılıyor. Eksik veya yanlış kıldığını düşünerek namazını tekrarlıyor. Bazen aynı vakit namazını birkaç kez kılıyor ya da rekatları tekrarlıyor. Eksik veya yanlış okuduğunu düşünerek namazda okuduğu duaları ve sureleri tekrar tekrar okuyor. Namazın olup olmadığına karar veremediği için garanti olsun diye de namazın sonunda ne yapıyor? Sehiv secdesi kılıyor. Dini bilgisine güvendiği hocalara da sürekli acaba benim namazım oldu mu? Doğru bir şekilde kılıyor muyum? Abdestim oldu mu? Ben acaba günahkar mı oldum? Yani günahkar olmadığını teyit etmek için sürekli hocalara bu şekilde sorular sorarak onay almaya çalışıyor. Şimdi bu durum bir de mükemmelliyetçilik denilen başka bir psikolojik rahatsızlığı da tetikliyor. Çünkü mükemmelliyetçi olduğunda namazı eksik veya yeterli kılmadığını düşündüğünde ben iyi Müslüman değilim. Ben zaten doğru düzgün ibadetlerimi de yapamıyorum. Ben aslında çok kötü bir Müslümanım diyerek aslında öz eleştiriyi abartarak kendisini daha da böyle patolojik bir ruh haline sokmaya başlıyor. Bir tane takipçim bu takva bekçilerini eleştirdiğim bir videomda şöyle bir yorum yazmıştı. Onu aynen size okumak istiyorum. Ben senelerce Allah benden nefret ediyor sandım Müslümanlar yüzünden. Bu kadar dindar olan kişiler bile bana kötü davranıyorsa o halde ben kötü biriyim.
Ve Allah'ı hak etmiyorum diye saçma bir düşünceye girmiştim. Yazık değil mi ya? Ya bu hocalar var ya, hakikaten en büyük vebal onlarda. Şimdi böyle bir genç ne yapıyor? Günün birinde yoruluyor ve yorulduğu için de ne yapıyor? Tam tersi bir yöne doğru gidiyor. Yani siz böyle yaptığınızda o kişi dine daha mı sarılıyor? Hayır, diğer bir uca savruluyor. Namaz kılmayı bırakıyor. Genel olarak tüm ibadetlerden uzaklaşıyor. Dini sohbet, vaaz ve ibadet edilen yerlerden uzaklaşıyor. Bir daha önünden dahi geçmiyor. Bir diğer takıntı örneği de gusül obsesyonu. Bazı ilmihal kitaplarında o kadar çok detay verilir ki işte toplu iğne ucu kadar bir boşluk kalmayacak şekilde yıkanman gerekir. Böyle düşünüyorsun ya, acaba kulak deliğimin içerisine tam anlamıyla suyu verebildim mi? İşte bir kez küpeni oynatıyorsun falan ama ya girmediyse, tamam oynattım ama ya girmediyse. İnsanlar artık derilerini soyacak şekilde yıkanıyorlar. Saatlerce acaba abdestim oldu mu diye banyoda kalıyorlar. Öyle ki böyle vücutları buruş buruş oluyor. Dini bu tür yüzeysel ve takıntı yaratan kalıplarla sunarsanız, fıkhı yani koskoca İslam fıkhını sadece ilmihalin yüzeysel bilgisine indirgemiş olursunuz. İslam fıkhı dediğiniz geniş bir dünyadır, derya denizdir. Ama siz İslam fıkhını sadece belli kalıplara indirgediğinizde bu kez diyorsunuz ki işte toplu iğne ucu kadar boş yer kalmayacak şekilde yıkanman gerekir, temizlenmen gerekir. Eğer öyle bir boşluk kalırsa sen pissin, temizlenmedin. Hal böyle olunca da kişi ne yapıyor? Banyoya giriyor, 2-3 saat çıkmıyor. Saatlerce vücudunda bir boş yer kaldı mı kalmadı mı bunu arıyor. Yahu bir insan 2-3 saat banyoda ne yapabilir? Benim bir arkadaşım vardı, kız 3 saat belki 4 saat çıkmazdı. Ya derdim ya ne kadar kirli olabilirsin ki? Yani sen lağım çukurundan falan mı çıktın? Aslında gusül obsesyonu var. Hani İslam dini kolay bir dindi? Bu din insanı dirilten, insana huzur veren, insanın hayatını anlamlandıran, insanın hayatını kolaylaştıran bir din mi? Yoksa kişinin takıntılarını, evhamlarını, vesveselerini tetikleyen bir din mi? Burada bir kolaylık yok, zorluk var, külfet var. Sürekli bana yük bindiren bir din var. Ve bu yük, bu külfet insanı ziyadesiyle yorgun düşürüyor, psikolojisini bozuyor. Bu yük Allah Teala'nın insana yüklediği bir yük değil. İnsanoğlunun kendine yüklediği ağır bir yük. Fıtratımıza uygun değil ki. Yani fıtrata uygun olsa bu kadar zor olmaz. Zaten fıtrata uygun olmadığı için insanları bu kadar yoruyor. Ben kusurlu bir insanım, eksiğim, yeterli bir varlık değilim. Hiçbir şeyi mükemmel ve kusursuz yapamam. Dolayısıyla kendini gereğinden fazla zorladığında bu kez farklı patolojilere sebep olabiliyor. Halbuki önemli olan samimiyetle çabalamaktır. Allah sizin için kolaylık diler. Sizin zorluk çekmenizi istemez. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Bir bedevi Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gelmiş. Ya Resulallah, ben cennete girmek istiyorum, ne yapmam lazım demiş. Peygamber Aleyhisselam da demiş ki kelime-i şehadet getir, namaz kıl, oruç tut, zekat ver, hacca git. Bu kadarını yapman yeterli demiş. Farklı ülkelerde bu dini obsesyon sıklığına dair bir araştırma yapılmış. Ben izninizle hemen bu ülkelerdeki dini obsesyonun oranlarını sizlere okumak istiyorum. Amerika'da %27 oranında Dini obsesyon varmış. İngiltere %5, İsrail %50, Bahreyn %40, Mısır %60, Suudi Arabistan %50, Hindistan %11, Singapur %7, Türkiye Batı bölgelerinde %15, Doğu bölgelerinde %40, Ankara'da da %42. Evet kıymetli dostlar, din insanın sırtına yük olsun diye değil, insanın yolunu aydınlatmak için gönderilmiştir. Biz dini ne kadar şekilciliğe, kurallara ve mükemmelliyetçilik baskısına hapsedersek o kadar ağırlaşır, yük haline gelir ve uzaklaşırız. Oysa Allah Teala insana kolaylık dileyen ve kullarının kusurlarını örten bir Rab'dir. İbadetler takıntıların tetiklendiği dini pratikler değillerdir. Huzurun ve sekinetin kapısı olmalıdır. Aslında ibadetlerimizi yaparken bir taraftan dinin özüne, rahmetine ve kolaylığına sarıldığımızda hem ruhumuz hafifler, hem manevi anlamda güçleniriz, hem de dini inancımızda derinleşmeye başlarız. Umarım ibadetlerimizi şekle ve bazı teknik kurallara indirgemeden, kalbimizin huzur bulduğu, ruhumuza sekinetin indirildiği ve maneviyata odaklandığımız bir bilinçle yerine getiren kullardan oluruz. Umarım faydalı olmuştur kıymetli dostlar. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. İçeriklerimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.